Valeler zaman zaman şikayet konusu oluyor. Teslim edilen araca hasar verilmesi şikayet konularının başında geliyor. Artık bu durum tarih oluyor. Valeler için yeni dönem başlıyor.
Çalışanlara da faydası oluyor. Aynı şekilde hizmet alanlara da faydası oluyor. Aynı şekilde vale hizmeti verdiren işletmelere de faydası oluyor.
Şikayetler üzerine iki bin yirmi yılında İçişleri ve Çevre Bakanlığı harekete geçmiş, valelere mesleki yeterlilik belgesi şartı getirilmişti. Verilen sürede sona gelindi. Yılbaşı itibariyle belgesiz valelerin çalıştırılması yasaklanıyor.
Çalışanlar işte e, resmi meslek statüsüne girmiş oluyor. Artık valelikte bir resmi meslek olmuş ve bundan sonraki e, muamelelerde bunu görecekler. Evet. İkincisi, hizmet alanlar ya arabam işte çalındı mı, arabam işte çarpıldı mı, arabamın başına herhangi bir hasar geldi mi kaygısının önüne geçecek üçüncü şahıs mali mesuliyet sigortasıyla. İşletmelerde ya ben işte kapımda çalıştırdığım adam kimdir, nedir, ne değildir kaygısı olmayacak.
Yeni düzenlemeye göre artık herkes valelik yapamayacak. Öncelikle tecavüz ve uyuşturucudan sabıka kaydınızın olmaması gerekiyor. Ardından en az B sınıfı ehliyete sahip olmanız ve psikoteknik raporunu çıkartmanız gerekiyor. Ve sonrasında da valelik eğitimi başlayacak ve yazılı mülakattan en az yetmiş puan alınması şartı var. Onun da sonrasında yetenek ve beceri sınavı yapılacak ve bu sınavı da geçerseniz mesleki yeterlilik belgeniz size teslim edilecek. Valeler meslek kartlarını boyunlarına asarak çalışacak. Müşteriler kartın arka yüzündeki Q R kodu telefonlarına okutarak vale belgesinin gerçek olup olmadığını kontrol edebilecek.
altı senedir e, vale mesleğini icra ediyorum. Çok memnunuz bu karardan dolayı. Bir kere öncelikle her önüne gelen vale olamayacak. Değnekçi ve vale ayrımını artık yapabilecek insanlar.
Süper.
Araç hasarları tabii ki ufak tefek hasarlar olabiliyor ama burada da e, çalışılan sahada üçüncü şahıs mali mesuliyet sigortası gerçekleşiyor. E, ufak tefek kazalar da bu şekilde giderilebiliyor.